Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ağaç kesmiştik. Hatırladığım kadarıyla. O da benim hatırladığım. Bir dakika. Heh, tamam. Şey yaptım ben. Videoları attım. Birinci, ikinci ve üçüncü videoyu arda arda attım. Reklam geldi. Ha, şu reklamı kapatayım. Ben şimdi kapatalım. Ha, şöyle kapatmalıyım. Özür dilerim. Çünkü videolar yükleniyor gördüğünüz gibi. <coughs> Özür dilerim. Devam ediyoruz. Biraz daha ağaç toplamak istiyor canım. Hemen şöyle. Ya bu ağaç da bize yeter aslında. Bayağı odunumuz falan oldu. Şuraya kendimize. Bir dakika. Daha demin envanter almamı. Ha, kapatıp açtığım için yenilendi. Sanırım. Hemen şöyle bakalım. Şuraya yine evimizi yapmaya başlayalım artık diye düşünüyorum. <clears throat> Nereye olsun? Nereye olacak? Abi bir dakika, kastı. Neden öyle oldu? Nedeni hem şu an şarjda, ondan dolayı olabilir. Hem videoda hem de oyunda. Şu an birçok işlem gerçekleştiriyor. Ondan olabilir yani. Şuraya hemen büyük evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. 3, 4. Boyutu bu olacak. Hemen şöyle. Şuraya bir dakika, şunu alayım. Şunu alıp şunun yerine şöyle. Ay. Nasıldı? Şuraya. Onun üstüne de bunu. <clears throat> Bunu buna. Bunu. Bunu. Bunu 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 koyacağız. Böyle böyle. İnşallah odunumuz yeter. Büyük bir ev yapıyoruz burada çünkü.
Şöyle. Bir tane eksik oldu. Şurada. Heh. Tamam. Devam edelim. Şöyle. <clears throat> Şöyle güzel oluyor. Şöyle şuradan geri alalım. Bir 64'lük daha. <clears throat> Biliyorsunuz zaten game mode'dan almadım. Hatta sizinle birlikte aldık. Zaten game mode'a da girilmiyor bunda. Ne ara bu kadar çok odun oldu derseniz. Videoda inanmazsınız, bakarsınız. <clears throat> Pardon. <clears throat> Şöyle. Video dışında ben hiçbir şey yapmadım. Yani. <clears throat> Şu an bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne yapmayı düşündüğümü unuttum. Aman. Hah, tamam. Biraz daha odun toplasak mı diye düşünüyorum. Toplayalım. <clears throat> Sorun değil. Yanlışlıkla oraya koydum. Şey yapacağım onları. Neden bunlarla almadım ben? <clears throat> Pardon. Elimle kırdım ya. Neden elimle kırdım? Yere düştü bu arada odun. Gördüm. Merak etmeyin. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Buraya. Şunu alalım. Şuraya. Şunu da aldık mı? Sorun yok. Hemen şöyle buraya da koyalım. Hatta şöyle yapalım. Hiç harcamayalım fazladan. <clears throat> Hasta olmuşum. Geçen de zaten bataklığa baktım. Yanımda da arkadaşım vardı. Arkadaş diyordu, ben bir soğan ağacıyım mahalle parkında. Öyle diyordu. Tabii yanlış söylüyor o şarkıyı. Bilerek öyle yapıyor. Ceviz ağacı aslında. <clears throat> Öyle deniyor.
İşte ben de ona bakarken görmedim altındaki bataklığı. Bataklık değil de böyle çamur, kocaman böyle çamurluk alan var. O arada acıkmışım, hemen şunu yiyeyim. Bakmadan giderken ayağım kaydı, düştüm. Popo üstü. <clears throat> Her yerim çamur oldu. Herkes gelen geçen herkes bana bakıyor. Ah, düştüm. O sırada bir de evimizden 2 saat uzaklık. Orada tanıdığımız kişi de yok. <coughs> Gezmeye gitmiştik arkadaşlarla işte. Böyle neydi ya, adını unuttum neresi olduğunu. Aha, bu bitti. Az kaldı. Hemen biraz daha toplarım. Adını unuttum gittiğimiz yerin. 2 saat boyunca öyle oldu. <clears throat> Kötü oldu bayağı. Utanç verici. Kaka yapmışım zannedecekti herkes. Seve seve. Pardon. Çok kötü oldu gerçekten de o. <clears throat> Şimdi şöyle. Şöyle tam oldu. Gemime geldi. Bu evime gidip yatayım hemen. <clears throat> Pardon. İşte öyle arkadaşlar. Ah, yazamadım. Şöyle hemen. Heh, buraya devam edecektim. Chest'te var mıydı odunum acaba? 16 tane ladin odunumuz varmış. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kasmıyor. Sevindim. Video çektiğimde azıcık kasar diye düşünmüştüm. Kasmadı. <clears throat> Çok özür dilerim. İşte çamura battığım için de hasta olmuşum şimdi. <clears throat> 2 saat öyle çamur çamurlu eve gittim. Yani. Ana. Çok önceden parfüm sıkmıştım. 2-3 gün oldu. Of. Öyle bir çok fazla sıkmışım ki. <clears throat> Hala üstümde kokusu var ya. O kadar yıkanmadı mı lan bu tişört? Of. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Yani bir dahaki video derken de Bu dördüncü bölümde evet. Beşinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. En önemlisi abone.